Arkadaşlar selam, ben Doğukan, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım mutlusunuzdur. Yepyeni bir PUBG Mobile Fatih Ligi sıralama ligi videosuyla da sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi rank kasıyorum. Baya büyük bir vaktimi oyuna harcıyorum. Bu sebepten dolayı YouTube'da çok fazla ilgilenemiyordum. Video çekip editleyip yayın açıp üstüne bir de video paylaşmayı falan, yani çok fazla uzun sürdüğü için bunlara çok özen gösteremiyordum. Bundan sonra sizler için daha fazla özen göstereceğim. Günlük veya iki günde bir videolar atmaya çalışacağım. Rank kasacağım. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Gelsene önümde. Önümde biri var burada. Evin üst katında. Bayılabilirim bomba atarken. Ona göre de ay, gel gel gel. Beyler geliyor, başlıyor, tutman lazım. Beyler yardıma koşun. Hadi ya.
Oğlum ne oluyor ya?
Sorun yok. Eksi 50 is coming. Geldi. Beyler sakin oynayın, alırsın. Smoke var mı bana bir de? Bana bir smoke'unuz var mı? Hadi ya. Bir tık yüzde yapabilirseniz ben size doğru gelmeye çalışırım.
Sen de
Önüme bir smoke daha atar mısınız?
Kit saldım buraya.
Ver abi. Tutabilecek misin?
Tamam, çok güzel. Gel şimdi.
Ben tutayım.
Atla bir anda gel. Ağaçtan bana doğru geçersin. Tamam, bravo. İnşallah şimdi smoke içe bir iki mermi atmazlar da.
Okey. Kanka sen çıkartma onları bize.
Aynen öyle. Ağaçtaki canacağım. Oğlum bu ne? Lan ne oldu? Oyun garip. Ağaçta kitim dönüyorum. Atlayacağım duvara, kaçacağız, tamam mı? Yani kaçmayacağız da öbür taraftan oynayacağız. Gelin.
Watch out!
Şurada abi. Bu evin arkasındaki evde.
Okey, tamam.
Erkan.
O ne? Ya. 3 body yedi ya. Çok yedi benden. Ve vurdular onu. Vurdular galiba onu. Gelsenize. O tabletin bir FPS oldu. Gel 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 gel. Uçtu bir havadan. Bak tam şuradaydı.
Watch out!
O arada da var yani. Oraya da dikkat edin. O arayı göstermeyin. Benle oynayın beyler. Önüm. Yakın.
Burada biri var. Bravo, çok iyi.
İyi canları da alacaktım abi, pardon.
Sorun yok, sorun yok kankim, devam ki.
Abi bot.
Bakacağım.
I'm out.
Burada.
Need ammo.
Oha. Kaç tane bot var?
Bot mu o? Evet bot.
Bot bot.
Watch out.
Arkada var abi.
Bir tane daha mı?
Watch out.
Şaka yapıyorsun ya.
Çatıya alalım mı abi? Çatıya çıkalım mı?
Çatıya çık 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 çatıya çık. Giriyorum önüme. Ben girdim. Senin bayılttığın arkadaşıydı bu Emir. Üstümde var, çatıda var. Bir, iki, iki kişiler. Yan binada var.
Abi bir saniye çıkayım ben.
Ya hayır hayır, rushlama rushlama, gel buraya gel.
Alttan geliyor. Evet, ben
Gel, sorun değil. Bombam var, bekleyin bir tık. Bomba çekeceğim.
Abi çatıya çıkarım ama arkamdan birinin gelmesi lazım.
Yo yo bek. Ya hayır. Merdivende bomba var. Merdivende bomba. Geri çekilsenize kankim. Kendi kendine atıyor ya. Tamam, çok güzel. Gir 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 gir. Rushla yukarıya. Bravo. Elinize sağlık. Aa, diğerleri geliyor.
Geliyorlar. Kitleyim.
şey içinde canı bir.
Tamam, sorun değil, gelsinler. Hiç önemli değil. Vallahi ben tuttum yerimi. Gelen gelsin. Kalabalıklar ama ya, dikkat etmemiz lazım. Ölürsem eksi 45'im var garanti, biliyorsunuz beyler, ona göre oynayın. Dikkatli oynamamız gerekiyor buraya. Tam altımda şu an. Ne? Ya bu silahın hasarı gerçekten düşük ya. Ama güzel silah. Bir kapalı en altta mı? Galiba en altta. Şimdi ona oyun yapacağım.
En alt katta abi.
Galiba en alt katta ve şu bombayı güzel kullanırsam. Nice. Güzel güzel.
Beni patlatıyor.
Sen ölseydin de bir şey olmaz ya. Adamlar öldü ya. Bu silah da
Bir M4 var mı ya?
Abi bunu videoya al bence.
ben M4'e geçeceğim ya. M4 Barrel mı oynasam? Vallahi bir şu silah denemek istiyorum da. Bilmiyorum ya. Yani yakın mesafesi iyi gibi duruyor.
Sen geçsene arabaya. Bandaj.
Benim buggy'e baksana. Şu oraya.
Aa solda abi solda.
Watch out!
Sol yol.
Solda ne? Araba mı?
Gerçek mi bot mu?
Gerçek gerçek gerçek. Yatıyorum spreye. Onu. Adamı görmeden öldüm. Tamam tamam, gelin gelin, finishlemenize gerek yok. Rushlayacağız zaten. Bir kişi gelsin benim buggy'e. Ha, kili geldi zaten, finishledim. Ama devam var ama belli değil. Tek koşuyordu bu salak gibi. Var var.
Abi arka atıyor.
Size mi attı?
İyi bana sıkıyor çıktı.
Hı.
Watch out!
Adammış lan o. 2 saattir bakıyorum adam mı değil mi diye, adammış harbiden. Bildiğin ağacın gövdesiyle bütünleşmiş adam ya. Yukarı çıkıyorum bu arada sağda. Gördüm tabi, bittiler. Güzel, elinize sağlık. Adammış. Vay.
Bitti değil mi abi hepsi?
Bitti bitti. Ben adam olduğunu 3 gün sonra anladım. Onun dışında başka hiçbir problem yok. Çocuğum korktu. Ya bu silah harbiden bilmiyorum, garip ya. Orta mesafede çok sekiyor da yakında iyi gibi arkadaşlar. Kullanılabilir. Motor. Ne yapıyor la bu? Leon ne yapıyorsun ya? Ne yapıyordu bu? Bu bir şeyler yapıyordu burada. Vallahi anlamadım. Niye böyle yapıyor ki?
Burada birinin korna çaldı o. Adama binmedi herhalde. Gidelim yine de.
Bilmiyorum. Şu kilisenin arkasına baksanıza be. Var mı kimse? Yok.
Eğilme sesi mi aldım ben?
Ya Allah senin belanı vermesin Dark ya.
Ha.
Çocuğum ne yapıyorsun orada ya? Oğlum nasıl korktu? Nasıl korktu?
556 kilo abi ne bekliyorsun?
Yok var. Nasıl korktu? Yatmış oraya öyle ya. Ne, 8x var mı? 6 dolu.
Aa 8 lootlarda çok vardı abi.
Neyse okey. Yapacak bir şey yoktu. Çok korktum ya. Çok elim ayağım titriyor şu an.
4x'im Jiro'ya ayarlı. Şey spreye ayarlı olduğu için vuramıyor, vuramıyor. HS yedim. Risk. Risk. Risk is coming.
Bay dersen bayarım diyeceğim de baymışsın.
Biden bas oraya. Bas oraya. Bas oraya. Vur kafayı. Kitimi dönüyorum. Ondan sonra dışarı çıkarlarsa ben bakarım. Merak etmeyin. Siz rushlayın ama.
Abi.
Çok yedi canı bir. Canı bir oyunu onun çok yedi.
Aşağı
Çok iyi, bravo. Elinize sağlık beyler. Benim bomba ölmeyin ha. Bilmiyorum ya. 4x AVM 4x biraz sıkıntı yarattı ya. 4x'i sniper'da sevmiyorum. Bu mod hakkında düşünceleriniz arkadaşlar, bir of 8x'imi aldım.
Marked a location.
Mod hakkındaki düşünceleriniz neler, böyle bir yorumlara yazın arkadaşlar.
Awesome. Thanks.
Tabi buraya kadar izlediyseniz. Çoğu zaman videolarım yarıda kesiliyor ama olsun, nasıl yapacak bir şey yok. Bu Tesla da mükemmel bir olay ya.
Mükemmel.
Adamın dibine girdim yine de ses vermiyor.
Aldım.
Yani müthiş bir şey. Beyler şöyle gelin alana doğru geçelim. 21 kilim var, kaldı 4, 25'imiz var ya, yaparız muhtemelen. Hadi bakayım. Arkadaşlar tam videonun burasında kesmek istiyorum çünkü maalesef ki burada ben ölüyorum. Gördüğünüz gibi farklı taraftan vuruyor, ölüyorum. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Bu sıralar çok fazla video atamıyorum ama bundan sonra emin olun daha fazla video atacağım. İyi bakın kendinize, bay bay.
Yeah.